Ses sensörü aktif. Sensöre takıldı.
Şimdi arda olmamız iyi bir şey mi?
Dinlemedeyim.
Bunlar gerçekten tekrar B'ye git.
Oradalar.
Hepsi orada.
Herkes burada. Ay anasını satayım ya. Ay is oluyorum. Koş koş oğlum.
Ayakta kalan son oyun.
Sensöre takıldı.
Dolduruyorum.
A atıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Dikkat!
Ay ben de takıldım.
Yakala! Bu taraftan.
Neredeler?
Orada.
Bekle arkalıyım.
Ya bıçak. Lan. Lan Clove beni bıçaklıyormuş arkamdan gelip.
Gizlice bakmak yok.
İyi oldu. Ses sensörü aktif.
Zavallı.
55 ISO. Sen bıçaklanarak mı öldün?
Yo. Son anda fark ettim.
Sis atıyorum.
Beceremedim.
Kendini kapattı şaka mı?
No.
Spike B'de düştü.
B'de.
Alırlar. Hani bir zahmet.
Son 30 saniye.
Yo Vandal buldu.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu bizim Clove'un kulaklığı yok mu ya?
Tek tabanca.
Ya baban
<laughs>
Ah, ölümün senfonisi.
Klon göstermeseydi keşke.
Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Ben kaçar.
Size geleceğim. Hepimiz ama niye geliyoruz? Ha bak FF yazdı ya, alalım lan bu maçı.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Kapı mı atacağım?
Yok.
Şurada.
Ses sensörü aktif.
Sis atıyorum.
Dinlemedeyim. Hepsini duyacağız.
Kaçış yok.
Hedefler tespit edildi.
Koru.
Yakaladım.
Ya bu neon var ya. Sikeceğim ha.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Arka. Ne?
Hadi hadi hadi.
Biri var.
Hadi hadi hadi.
Ananı ana.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Abi ben niye sürekli timing'e yakalıyorum?
Kimse yok.
Nasıl kaçtı bu ya?
Kullanamıyorum.
<laughs> Bunun böyle bir sorunu var ya. Koş.
65 Clove.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Koş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç.
Patladı kaç ya. Ölme bari de.
Tek tabanca.
<laughs>
Dinlemedeyim. Ses sensörü aktif.
Ben niye takılıyorum?
Oye! Canavar geliyor.
Ses sensörü aktif. Hareketleri kısıtlandı.
Şimdi baş başayız.
Hayır beni aldı.
Sensör yok edildi.
Orada mı hepsi gene? Aa, midden geliyor. Mid var. Arka mid.
A atıyorum.
Şey diyeceğim, B'ye kurabilirler. A, B diyorum. A'ya. Çünkü midden yedim ben.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ama nereden yedim bilmiyorum. Geliyor.
Emin misin?
B'de düşman var.
Kör atacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaka mı?
Son 30 saniye.
Arkam var.
Hayır.
Arkan da var.
Bela.
Üçü sindirildi.
Kapıya yanaştıklarında haber et.
Oradalar mı?
Ya siktir git, smoke içinden nasıl vuruyorsun ya?
B'de düşman görüldü.
Neredeler?
Buradan ben bu haritada bir kere bile derecede kazandığımı hatırlamıyorum ya.
Aksi.
Hadi bakalım.
Spike B'de düştü.
Bir gün valla Odin çekeceğim.
Dolduruyorum.
Sentate.
Kaçış yok.
Kaçtı orospular.
Dolduruyorum.
Buradalar.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Burada orospu.
Ben kuşağı alamadım.
Şimdi eğlenme sırası bende. Dinlemedeyim.
Abi Clove'un pustuğu yeri görsem mi de?
Diyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır.
Şimdi baş
Yazık, kime aldı?
İsa o kadar iyi değil bu arada. Bak.
Hı. Hadi.
Sonlarına sürüklenecekler.
Hedefi çektim valla. Atamam ki.
Ne görecekler ki?
Yapamam. Ağzımı anama söverler.
Çekilin yolumdan.
Girme girme.
Gözlerini
Galiba bir yer AFK kaldım.
Nerede Spike?
Son 30 saniye.
Biri var ama.
Orada. Bir düşman.
Tüm sağlayamayan ölüm.
Ben kaçar.
Drone gidiyor.
Kaçış yok.
B'de düşman var.
İkisi sindirildi.
Dolduruyorum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ben kaçar.
Ses sensörü aktif.
Ortada düşman var.
Nerede?
Ortada düşman var.
Birileri yok gibi gözüküyor.
Dinlemedeyim.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Spike bende.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Spike kuruldu.
Dolduruyorum.
70 ISO.
A atıyorum.
Gizlice bakmak yok.
Ses sensörü aktif. Bariyer yerleştirildi.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Yerde. Ultim hazır.
AFK AFK doğru söylüyor.
Harita çok uzun ya.
Sensör yok edildi.
Ay babanı.
Hedefler tespit ediliyor. İkisi sindirildi.
Gözlerini
Sağ tarafta var.
Ne görecekler?
Dikkat patlayıcı.
Şimdi baş...
Aa, Reyna.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Gençleştim resmen.
Korkma. Hayatın boşa gitmeyecek. Ultim hazır.
Allah'ım çok mutluyum ne olur bu Clove hiç gelmesin.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Babası kızmış olsun lütfen.
İnşallah.
B'ye mi gitsek?
Ne Clove olan kimdi?
Bence de.
Dinlemedeyim.
Telsizler açık, silahlar hazır.
Hedefler tespit ediliyor.
Ulan ben video çekiyordum, unutmuşum bak video çekmiyorum.
Nerede?
Heaven'da, Heaven'da.
Spike kuruldu. A atıyorum.
İnmiş.
Bomba gidiyor.
Ses sensörü aktif. Ultim hazır. Sonlarına sürüklenecekler.
Beyler pardon, yanlışlıkla Windows tab
Orada değil.
Kimse yok.
attım.
Gittim mi sandınız?
Pardon.
Da zaten.
Oh my god.
Sensör devre dışı.
Buradan
Drone gidiyor.
Hedef etkisiz.
birileri gözükmüyor.
Dinlemedeyim.
Bekle şuraya bir duvar.
Hareketleri kısıtlandı.
Arka ISO.
Bir düşman kaldı.
Hoşça kal.
Reyna tam senin olduğun yerde.
Spike kuruldu. Ses sensörü aktif.
Sağa, sağa bak sağa. Tamam git git oradan.
Şurada.
Neden
Var birileri.
Burası.
bekle.
Drone gidiyor.
Koru.
Sis atıyorum.
Kutu
Neden
Biri
arkası.
mesela?
sindirildi.
Kutu arkasında var.
Füze ateşlendi.
Hala orada.
Ah, hadi bakalım. Dolduruyorum.
Güya entry. Pusu
A'da düşman görüldü.
İyi misin?
Kaçış yok.
Oye!
ultisi boşa gitti ya.
Canavar geliyor.
Ben kaçar.
Spike kuruldu. Ses sensörü aktif.
Bir düşman kaldı.
Dinlemedeyim.
A'da düşman var. Dolduruyorum.
Of.
Hedefler tespit ediliyor.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Gözükmedi.
Kur Spike'ı.
Sis atıyorum.
Dinlemedeyim.
Spike kur.
Ya bir sus amına kodum çocuğu.
Burası.
Arkaya da dikkat.
Spike kuruldu.
Dolduruyorum.
Hareketleri kısıtlandı. Ses sensörü aktif.
Geliyor, tut.
Sensör devre dışı. Kaçış yok.
B'de ne görecekler ki?
Sis atıyorum.
Hepsini duyacağız.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Senin oradan gelen var mı?
Var.
Peki. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Kaç. Ha.
Hadi hadi hadi.
Ne kadar
Drone gidiyor.
kutu arkası var.
Biri sindirildi.
Sonlarına sürüklenecekler.
Ben kaçar.
At.
Kimse yok.
Ya nasıl ya?
Alın size.
Kaçmış şerefsiz.
Hızlı hızlı.
Bayağı vurdum ona. Alırsınız.
114 ISO.
Biri daha gitti.
Bir düşman kaldı.
Füzeler ateşlendi.
Ya bu gerizekalı buraya smoke atınca iyi bir bok yaptığını mı sanıyor acaba?
Hedefler tespit ediliyor.
Orada. Orada. Biri gitti.
Yakala. Dolduruyorum.
Spike nerede lan? Lol gelirse elimize verir.
Hedefler tespit ediliyor.
Yukarıda. Kutu arkası.
Ses sensörü aktif.
Sağ taraf kutu arkası. Şey var.
Şurada.
Gizlice bakmak yok.
Ya.
B'ye dön.
Spike'ı göndersene bana.
Yakala.
Spike bende.
Düştü.
Ben kaçar. Kestirmeden. Şok ver.
Koru beni.
Bariyer yerleştirildi.
Spike yerinde.
Arkada.
Böcek. Dolduruyorum.
Dinlemedeyim.
Dolduruyorum. Ben kaçar.
Sen buraya sensör attın mı?
Allah Spike'ın üstüne
B'de düşman görüldü.
A atıyorum.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Şimdi baş başayız.
Orada arkada.
Nerede?
Simon orada.
Sonun
Açacağım ortayı, Spike'ı kurun.
Dinlemedeyim.
Gözlerini kapatalım.
Kestirmeden.
B'de düşman
Şok ver.
Kur Spike'ı.
Sis atıyorum.
Spike kuruldu. Ses sensörü aktif.
Titriyecekler.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok. Orada.
Sensör geldi.
Dolduruyorum.
Sensöre takıldı.
B'de düşman görüldü.
Ses sensörü aktif.
B'de düşman var.
Fake mi? Gerçek mi?
Aferin sana.
Bir düşman kaldı.
Spike
Spike B'de düştü.
Bu maçı kaybedemem. İmkanı bile yok.
Orada. Orada.
Gözlerini kapatalım.
A atıyorum.
Geliyor, tut. Yürü.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Alacağız. O rankı kaybedemem aga. Arkan, arkan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi Tejo son bunu. Ace be.
Ya bu